Hoş geldiniz. Bugünlük videomda Dark Riddle oynayacağız. Bu arada tatile çıkacağım. Çok az video çekebilirim. Yani inşallah güzel videolar olur sizin için. Yani bilmiyorum ki benim, neyse, böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Ses çok azmış ya. Adam sanırım buraya geliyor. İhtiyacım olan sen daha işime yaramazsın. Bu arada nerede benim şu an ha? Silahım burada. Adam gelirse kafasına sıkarım. Hani bunlar basit olacak. Ama basit bir şey zaten. Tek şeyleri toplayacağım. Şunu hazırlayayım, belki adam gelir. O iyi. İstemiyorum. Bende var zaten. Bak şuna binip kaçacağız. Neyse. 17 TL'm var. Zenginim, çok zenginim. 17 TL ile neler yapılır neler. Bu bir zaten biz geldik. Ne gerek var? Aç şurayı. Şu taraflarda da vardı. Nerede? Ha bak şunların üstünde de vardı sanki. Sanki ama sanki. Bunda yok. Bak bunda olabilir belki. Şuna bir çık. O iyi. Buna baktık. Şu kaldı. Ona da bakalım. Şimdi şuradan çık. Bunda da var. Hadi ama ya.
Oha, nasıl? Neyse yine oynarız. Ne oldu da dünya? Adam şeyin orada çıktı. Görmedim hiç. Neydi? Şeye bakmıyordum. Özür dilerim. Oyuna odaklanmışım. Şu tarafa bakmıyordum. Şükür bütün eşyalarımı almadım mesela. E ben de bu varsa ne yapayım ben onu ya? Dam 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 dam. Aa, orada da var. Dur. O yerde iniş yapayım. Bütün pillerim bunu alacağım zaten. Hiçbir şey pille bir şey yapılmıyor ki çünkü. Bir tane mi? Tamam, bari bütün topladıklarımı buraya atayım. Aa, burada da varmış. İyi. Beş tane toplamışım. Çok fazla ses geldiyse özür dilerim. Sesten dolayı konuşamadım. Abi ben bakmıştım bu tarafa zaten. Dım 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 dım. Şeyde de vardı, dur. Aa, bunlara bakmadım ben. Hadi ama ya dostum, ben buna bakmış mıydım? Hah, final. Bu sefer burada bir şey diyebilir miyim? Neydi? Bir kişi yazmış ki, bir kişi şey yazmış. Orijinalini oyna demiş. Ben de orijinali şey oluyor. Adam bir yerden atlayınca bir yerden iki kere atlıyor mesela. Bir de neydi? Adam beni kovaladığında silah mesela elma attığında adama adam şey yapıyor, neydi? Adam donmuyor, yerinde kalıyor bildiğim. Beni kovalamaya devam ediyor. Onun yüzünden bir de grafikleri kötü, sevmezsiniz derim. O şey işte klasik bana göre değil. Belki size grafikleri güzel ama zor işte, zor. Ben öyle nasıl oynayabilirim ki?
Aa, ayıp oluyor ama. Ah. Aha, burada bir tane daha var. Ay yuh ama ya. Yuh. Şu yerde çıkacağım. Dur, belki orada da vardır. Nereden çıkılıyor ha? Koş. Oo, burada da varmış. İyi. İyi, çok iyi. Aa, bu ne? Ne alaka? Harbiden bu ne alaka? Ne? Ne için? Hiçbir şey alaka? Ne işime yaradı bu şimdi? Aa, ben bu yere atlarım daha iyi. Aa, bak atladım daha iyi şimdi. Bu suyu kapatıyor. Bu açıyor. Sanırım adam benim peşimde. İki yolda var. Ya buradan gelecek ya da oradan gelecek. Ben FNAF'ta mıyım ya? Ne diyorum? Ben FNAF'ta değilim kardeşim. Ölürsem çok kızarım. Aa, ahuç. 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 Ay yapacağım öyle. Adam orada mı burada mı? Bilmiyorum ki. Oo, çok iyi. Sanırım çıkış ücretimizi bulduk. Orada adam bize pusu mu kuruyor? Korktum dur ya. Evet, kurtulacağız sanırım. Bir tane mi?
Aa, orada. Onun elinde. Oyun bitti. Oyun Evet, oyun bitiyor. Oyun bitti. Hadi yapabilirsin. Sen güvenebileceğim bir kişisin. Heh. Tamam. Bunlar şey işlemiyor. Olmazsa bu bölümü siz yaparsınız. Yani o kadar. Arkadaşlar, neyse, bu bölümü siz yapın. Şey, böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Şey, görüşürüz. Bye bye. Bu arada neydi? Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Dark yorumlara Dark final yazanlara kalp atacağım. İşte tatile gideceğim söylemiştim. Ya da söylememiştim. Tatile gideceğim. O yüzden ara sıra video çekeceğim. Mesela bir ay ara sıra video çekeceğim. Ya da öyle birkaç gün işte. Huh. Görüşürüz. Bye bye.